AHBAP platformu ve yardım faaliyetleriyle tanınan gönüllülerin katılımıyla oluşan Manavgat İyilik Hareketi dev bir konsere imza attı. Müzikseverlerin yoğun katılım gösterdiği konsere Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen'in yanı sıra kamuoyunda gönüllülük faaliyetleriyle tanınan Neşe Gönül, Feryal Gülman, Monika İpekel, Reyhan İpekel, Gonca Karakaş, Saffet Emre Tonguç ve Serda Büyükkoyuncu gibi isimler katıldı. Manavgat Atatürk Stadyumunda düzenlenen konserde Rus Aleksandrov Kızılordu Korosu tarihinde ilk kez bir solistle aynı sahneyi paylaştı ve Haluk Levent'le birlikte verilen konserde muhteşem bir müzik ziyafeti ortaya çıktı. Dinleyenlerin kulaklarının pasının silindiği konser sonrası konuşan ünlü şarkıcı Haluk Levent, Manavgat'ta olduğu için çok duygulu olduğunu belirtti.
Ya burada olmak şu anda gerçekten çok duyguluyum. Burada Manavgat 2 ay öncesine kadar bir cehennem ateşinde kavruluyordu ve bizler ağlıyorduk. Şu anda Manavgat'ın yaralarını sarmak için geldik ve şarkılar söyledik. Manavgat halkı da buradaydı. Ben daha duygularımı nasıl ifade edeyim? Çok çok ayrı bir gece bugün.
Ünlü sanatçı Manavgat için ellerinden geleni yaptıklarını ve yapmaya da devam edeceklerini söyledi.
Ve ahbaplar olarak elimizden gelen her şeyi yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Biliyorsunuz zaten yaptığımız çalışmalarda sosyal medya hesaplarından ilettik. Kimin yangın için gönderdiği paralar varsa hepsini bütün yangın afet bölgelerini dağıttık. Manavgat'a yaptığımız gibi. Daha da çalışmalarımız sürecek. Sahadayız. Manavgat'ta ahbaplar sahada.
Yardımsever Neşe Gönül ise şöyle konuştu.
Sevgili Saffet, sevgili Monik İpekel, sevgili Serda Büyükkoyuncu, Feryal Gülşah arkadaşımız hep beraber böyle bir oluşuma destek vermek istedik. Ne yapabiliriz dedik. Side gezisi ve bir konser planladık. Gerçekten her şey çok güzel gitti. Dün
Gecenin sonunda kürsüye gelen Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen, organizasyonda emeği geçenlere tüm Manavgatlılar adına teşekkür ederek çiçek ve plaket sundu.
Çok teşekkür ederim.